Londra'dan herkese selamlar, ben Cheedam Adan. Bugün size Tower Bridge'den sesleniyorum. Tower Bridge'i geçer geçmez sol tarafta olan Butler's Wharf'ın altından sesleniyorum. Çok güzel restoranların olduğu, hatta ileride şu arka taraftaki restoranları da yere de, dar yere de masalar atmışlar. Çok güzel restoranların olduğu güzel bir gezi yeri. Bugün hava da güzel zaten. Ben de böyle hava güzelken dışarıya çıkayım, hem biraz hava alayım, hem böyle hafif tatlı sohbet bir video paylaşayım istedim sizlerle. Ee, bana gelen sorular var, yine bir sürü sorular. <laughs> Ben bu videoda sorulara birebir cevap vermek amacıyla çekmedim bu videoyu. Ama genelde sorduğunuz sorulara, vize yolları nelerdir, İngiltere'ye gelme yolları nelerdir? Çünkü geneli bu zaten soruların. Ne tür vizeler var? Çok genel böyle aklımda kaldığı kadarıyla sohbet havasında bir video yapacağım. Çünkü hani böyle bir video yapma gerekliliğini duydum. Aralara böyle önemli şeyler de serpiş, serpiştireceğim. Güzel manzaraların arasına önemli bilgiler serpiştireceğim. Bence izleyin. Londra özellikle Türkiye'deki ekonomik durumun bozulmasından sonra insanların gelmeyi arzu ettiği, yaşam standartlarının yüksek olması nedeniyle insanların gelmeyi arzu ettiği bir yer oldu. Pandemiyle beraber de ben videolarımda buraya gelme şartları nelerdir, vize, hangi vizeler mevcut, neler yapılabilir gibi videolar paylaşmaya başladım. Seyahat edemediğim için. Eminim ki bir sürü kişiye de faydalı oldum, yol gösterdim, en azından nerelere başvurmaları gerektiğini gösterdim. Her bir videomun altında emin olun ki gerçekten çok büyük bir emek var. Araştırıp doğrusunu vermeye çalışıyorum. Fakat bu araştırıp doğrusunu vermeye çalışıyorum derken demek değil ki benim her paylaştığım, her söylediğim yüzde yüz doğru. Onun için de diyorum ki zaten size muhakkak danışmanla çalışın, hukukla ilgili bilgi alın. Bana hala o kadar çok soru geliyor ki ne yapmamız lazım diye. Arkadaşlar ilk önce videolarımı izleyin ne yapmanız lazım geldiğiyle ilgili. Yani iş bulmak için yapılması gereken şeyleri paylaştım. İngiltere'de iş bulmak için ne, ne tür bir yol izlemeniz gerektiğini, nasıl bir C V hazırlamanız gerektiğini, her şeyi paylaşıyorum yavaş yavaş aklıma geldikçe, vaktim oldukça ve araştırıp da paylaştığım için bunlar böyle sokağa çıkayım da hadi bugün ben bir tane video çekeyim, kanalıma atayım şeklinde yapılmış videolar değil. Lütfen öyle zannetmeyin. Onun için emek vererek yapıyorum ben bu videoları. Lütfen değerini bilin. Bunu niye söyledim?
Beni çok üzen şeyler oluyor. Yani geçen birisi, bu hanımefendi işte şey yapmadan sponsor sponsor firmalarla ilgili bir videoma galiba. <laughs> Bu hanımefendi diyor hiç araştırmadan bir şey söylemiş işte falan. Öyle bir şey yok. Sponsor firmalar size niye cevap vermesinler dedim. Fakat o lafın arkasında başka şeyler vardı. Hani bu gazetecilikte, basında yapılan şeyler var ya, röportaj yapıyorlar, ondan sonra o röportajın belli bir kısmını sadece ilgi çeksin diye kesiyorlar ve onu basıyorlar. Ondan sonra as o adamı, onu söyleyen adamı, halbuki olayın bütününe bakmak lazım. Ona bakmadan böyle söylemde bulunuyorlar. Are you okay? Yeah. <laughs> Öyle yapmayın bana. Yani ne anlattığımı bir dinleyin. Ondan sonra dedim ki eğer ki siz doğru bir C V gönderdiyseniz, işçi arayan, eleman arayan firmanın ihtiyacını karşılıyor iseniz, yani o firma sizin C V'nizi okuduğu zaman aa hakikaten bu eleman benim için faydalı olacak, bunu çağırmam lazım diye değerlendiriyor ise tabii ki size cevap vereceklerdir. Yani cevap vermemeleri için imkan yoktur dememin nedeni o. Aynı lafı sponsor firmayı çıkartın şey diye de söyleyebilirim. İş müracaatı yaptığınız zaman o iş müracaatına cevabı ancak nasıl alırsınız? Sizi işe alırlarsa onlara faydalı olacağına inandığınız bir işveren tarafından cevap alırsınız. Yani böyle işte anlamsız yorumlar, hani üzüm yemekten söylediklerimden faydalanmaktan <laughs> ziyade asalım keselim, hani baltalayalım şeklinde yıpratıcı yorumlar hiç kimsenin işine yaramaz. Yani benim işime yaramayacağı gibi sizin de işinize yaramaz. Onun için bunları lütfen yapmayalım diyorum. Şimdi bugün asıl sohbet etmek istediğim şey birazcık toparlamak. Şimdi buraya gelmek için vize çeşitlerini bir tekrarlayalım. Turist vizesiyle gelebilirsiniz ziyaret etmeye. Zaten kapıda turist vizesiyle geldiğiniz zaman kapıda vizeniz sizin üç günlük de olsa, bir aylık da olsa genelde altı aylık kaşe vuruyorlar. altı ay kalabiliyorsunuz. Turist vizesiyle gelebilirsiniz. Öğrenci olarak gelebilirsiniz. Kalifiye işçi olarak çalışmak üzere müracaatta bulunabilirsiniz. Eğer eşinizin vizesi var ise onun vizesine istinaden gelebilirsiniz. Eşinizin yani aile vizesinden faydalanabilirsiniz. Bir de evlilik vizesiyle gelebilirsiniz. <laughs> Şimdi evlilik vizesiyle gelebilirsiniz deyince bana yazmaya başladılar. Bize bir kız bul, böyle kız bul falan filan diye evlilik olmaz. <laughs> Yani evlilik vizesiyle gelebilirsiniz deyince gerçek evlilikler ancak şey yapıyor. Zannetmeyin ki öyle birisiyle anlaştınız, hemencecik şey yapacaksınız, anlaşmalı bir evlilik yapacaksınız veya kandırdınız, geldiniz, birbirinizi tanımıyorsunuz. Böyle bir evlilik yok arkadaşlar. Home Office özellikle vizelerde, vize her ne olursa olsun başvurmanın ötesinde her vizede, her yaptığınız müracaatta söylediklerinizin doğru olduğunu kontrol ediyorlar. Ankara Anlaşması'ndan bir sürü red gelmesinin nedeni tutarsızlıklar zaten. Onun için evlilik vizesiyle gelebilirsiniz dediğim zaman, eğer ki evlendiğiniz veya nişanlı vizesiyle gelebilirsiniz. Nişanlınızın veya birlikte yaşadığınızın veya evlendiğiniz kişinin sizinle beraber olduğunu ispatlamanız gerekiyor. İlk iki buçuk sene, iki buçuk sene hemen bir oturum izni alıyorsunuz. İki buçuk seneden sonra da, yani otuz ay otuz ay diye geçiyor bu. İki buçuk seneden sonra da vatandaşlığa başvurabiliyorsunuz. Yani beş senede alabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi Home Office'in kontrolleri çok sıkı. Her ne kadar en kolay vize çeşidi gibi gözükse de Home Office'in kontrolleri çok sıkı. Cross matching, çapraz sorgulama yapıyorlar. Muhakkak özel şeylerinizi soruyorlar. Birlikte olduğunuzu belgelemeniz gerekiyor. Aynı evde oturma şartı gerekiyor. Eşinizin sizi support edebiliyor olması gerekiyor gibi şartları var. En kolay vize evlilik vizesi der iken e, zannetmeyin ki en kolay vize evlilik vizesi ve siz de her önünüze gelenle evlenip buraya gelebilirsiniz diye bir şey yok. Bugün havayı güzel görünce, çok uzun zamandır güzel görünce ilk defa dışarıya çıktım. Çok da yorgunum zaten. E, biliyorsunuz evimiz yapılıyor bir yandan. İş yeri taşın, taşındığımız yer e, şimdi olan, olduğumuz yerden çok küçük. Onun için bir sürü işte mezanin floor yapmak zorundayız. Bir sürü bir şeyler yapmak zorundayız. Makineleri yerleştirmek için hazırlıklar yapmak zorundayız falan. Onun için çok yoğun geçiyor zaten hayatım. Böyle birazcık chill bir video olsun istedim. Sohbet edebileceğim. Bir de beni bu süreç zarfında yaptığım paylaşımlarla ilgili güzel yorumlar, güzel yorumları söylemedim. O kadar güzel yorumlar var ki arkadaşlar. Zaman zaman Instagram'da paylaşıyorum. Bana yol gösterdiniz, Ümit verdiniz. Ümit ver-, verdiniz derken bakın hiç kim, hiçbir şekilde kimseye yanlış ümit vermek istemiyorum ama hayatla mücadele etmemiz gerektiğini söylemek istiyorum. Yani yapmak istediğimiz şeyler varsa o yapmak istediğimiz şeyler için savaş vermemiz lazım. Bir, bir arkadaş e, bana e, çok güzel, çok sevindim. E, Liverpool'da bir üniversiteden acceptance almış ve buraya gelecek. Bana burs bulabilir misiniz diyor. Tamam dedim. E, elimden geleni yaparım. Lütfen bana kendini e, tanıtan bir yazı gönderir misin dedim e-mail ile. İki satır e-mail göndermiş bana. Yani iki satır e-mail göndermiş. E, işte ben şurayı kazandım. E, babam memur, ödeyemez, yardım edin. Şimdi bu arkadaş üniversiteye müracaat eden, üniversiteye acceptance alan bir arkadaşın birazcık emek sarf edip bunun için kendini ifade etmesi gerekiyor. Bu kişinin ben buraya gelip de tek başına buralarda savaşıp başarılı olacağını çok fazla zannetmiyorum yani. Emek vermeyi bilmesi lazım insanın bir şey, istediği bir şeye ulaşmak için, değil mi? Aynı şekilde diğer hepimiz için geçerli. Yani istediğimiz bir şeylere kavuşmak istiyor ise çaba sarf etmemiz lazım. Onun için her zaman diyorum ki hedeflerinizi koyun. Hedeflerinizi koyun ve o hedeflere yetişmek için elinizden geleni yapın. Yani yap, attığınız adımlar o yönde olsun. İnanın evren size onu öyle bir hazırlıyor ki te- tesadüf zannettiğiniz gelişmeler aslında tesadüf değil. Çünkü siz o yol, yola kanalize olduğunuz için, konsantre olduğunuz için e, olaylar o yönde gelişmeye başlıyor. Bundan emin olun. Evet, biz şimdi kendi konumuza dönersek vizelerle ilgili yaptığım paylaşımlarda videoları sırasıyla takip edin. Zaten playlistler, e, oynatma listeleri hazırladım. O oynatma listelerinde eğer burada yerleşmek için, çalışmak için buraya gelmek istiyor iseniz o videolar bütün o listenin bir listenin altında. E, sırasıyla izleyin. Yani iş bulmak için önce eğer işçi vizesiyle gelecek iseniz önce iş bulmanız lazım. E, sponsor firma bulmanız lazım. Bunların hepsinin ötesinde İngilizce öğrenmiş olmanız lazım. Puanlama sistemi nasıl çalışıyor acaba? İlk önce o videoyu izleyin. Ondan sonra o videodaki adımlara göre yapmanız gereken şeyleri programlayın ve ona göre çalışın arkadaşlar. Ben şu işi yapıyorum, bana bir yardımcı ol demenin bir anlamı yok. Benim zaten yardımcı olacağım kadar videolarımda anlatıyorum, her şeyi açıklıyorum. Sizlerin kendinizin yapması gereken şeyleri araştırmanız lazım. Onun için de bol bol, inanın bana öyle geliyor ki bazen Ben bana o mesajı gönderen kişiden daha fazla o videoyu hazırlamak için daha fazla emek sarf edip zaman veriyorum gibi geliyor. Yani öyle hissettiriyorsunuz bana. Lütfen gerçekten hayatında değişiklik yapmak isteyen varsa, iyi şeyler yapmak isteyen varsa ilk önce iyi niyet edin. Bizim dinimizde de zaten önce niyet edin demez mi? Niyet edin, evren size karşınıza nasıl ilerlemeniz gerekiyor ise, yolunuz nasıl açılacaksa olayları, insanları karşınıza o şekilde çıkartacaktır. Muhakkak muhakkak istediğiniz şeyler olacaktır. Önce gönlünüze ve kafanıza yerleştirmeniz lazım. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Tekrar hoşça kalın.